Öldürürüm lan seni. İtler bile kovulduğu kapıya bir daha gelmiyor. Tüh! Sen itten bile betersin Bilal ağa.
Oğlum haydi indirsene.
Ali abi burnumuzun dibinde.
Olmaz bir şey. Nereden anlayacak?
Yok ya, boşuna mı Cinali demişler adına.
Amma tırsık çıktın ha.
Tamam lan, benden günah gitti.
Haydi bismillah.
Tövbe de lan, porno indirik şurada.
Doğru lan, haşa.
Kolay gelsin beyler. Ne oluyor lan orada?
Yok abi vallahi bir şey. Okul arkadaşıma mail atıydık.
Yok abi.
Porno sizin neyinize lan? Yaşınız kaç sizin hıyarlar? Bekle. Şşş. Alın oğlum şu kuponları. Kasabaya inin Hikmet'in dükkanına bir yatırın gelin.
Tamam Ali abi. Hemen giderik.
Abi babama söylemezsin değil mi?
Kaybol lan. Kaybol.
Ali.
Ne haber Ezo?
İyiydi. Haberin var mı Ömer'den?
Bekleyik.
Ömer'in birliği Kuzey Irak'ta hoca efendi. Ömer'den 2 aydır haber yok. Yüreğimiz ağzımızda.
Aklına kötü şeyler getirme Dinar Usta.
Deneyik. Deneyik hoca efendi de. Her gün kıyım, her gün bomba.
Elbette zor, lakin...
Sen şimdi bana diyeceksin ki tevekkel olmak lazım. Lazım da hoca efendi. Ama nasıl? Bir de onu söylesen.
Ah hoca efendi ah. Haydi size hayırlı günler.
Öf öf!
Hayırdır ağam?
Hiç keyfim yok vallahi. Aklım fikrim Ömer'de.
Niye ki ağam?
Kardeşim, onca vatan evladı bu mübarek topraklar uğruna kanını akıtmayı mı? Akıtı. E bizim Ömer'in nesi eksik ha? Nesi eksik? Ey büyük Allah'ım! Sen Ömer kuluna şehitlik nasip et. Onu sorgusuz sualsiz cennetine kabul et ya Rabbim.
Bu ne biçim duadır Bilal Ağa?
Mis gibi dua.
Bana öyle gelmedi.
Yahu Ömer'i cennete layık görmüşüm. Bunda ne var ki? Trafik kazasında ölse daha mı iyi? Bir kavgada hiç yoluna geçse?
Allah sadece temiz yürekli kullarının halisane duasını dikkate alır. Kendini boş yere yorma Bilal Ağa.
Ben bu insanları anlamayayım kardeşim. Vallahi anlamayayım. Vallahi anlamayayım, billahi anlamayayım. Herkes cennete gitmek istiyor, ölmek isteyen kimse yok. Oh be, ne ala.
Ya keşke ama askere gitmeden evvel nikahlasaydık Ezo'yla. Milletin ağzı kapanırdı baba, en çok da o Bilal itinin.
Düşünmedim değil. Lakin asker ocağından bu köye kaç cenaze geldi biliyor musun? Kaç gelin koca yerine tabuta sarılıp ağladı. Hiç düşündün mü? Hele bir an hayırlısıyla askerden gelsin, gerisini düşünürüm.
Neye hazırlanıyor bu böyle?
Ne bileyim ben. Damat çıkacak sanki.
Ağzından yel alsın kız. Meyrem, nereye gidiyor?
Aman ne bileyim ben.
Kız gördün mü bak nasıl süsleniyor.
Ya bırakın geçsin. Sanki çok bayılıyorsunuz.
Bu da ağzını sepetlemeye bakıyor evde.
Ay iyi be. Siz iki avrat bir adam tutamayın evde, suçlusu biz olak.
Yattı mı çocuklar?
He, yattı.
İyi. Geç gelirim, beni beklemeyin.
Bir günde böyle insan kılığında sokulmaz ki bana kör olası.
Bir test ama.
Yani bize diyecektim kız, anla işte.
Kız sallamanın sırası mı? Bir görecek.
Ağam gitti. Merak etme, geç gelecek.
Gel.